Mavi 4 ledli drone'u hazır, motorlar çalıştı. Evet, şu anda gökyüzüne doğru yükseldi. İnanılır gibi değil. Saniyeler içinde 200 kilometre hızla gökyüzüne doğru çıkardı. Çato. Evet, şöyle pisti yukarıdan bize göstersin. Kuşadası'nı kuş bakışı görelim şöyle. İşte şu güzelliğe bakın. Ne kadar güzel bizim ülkemiz. Şu muhteşemliğe bakar mısınız? Gerçekten çok şanslıyız. Dünyanın en güzel noktalarında yaşıyoruz. Denizimizin, çevremizin kıymetini bilelim. Pist içerisinde yine şovunu yapıyor Çato. Evet, pistten sonra tekrar yükselelim şöyle bir. Yukarıdan görelim. İşte muhteşem, bakın. Hem düz hem ters. Muhteşem açılarla harika görüntüler. İşte bir anda baş aşağı olduk. Çıplak gözle de eğer takip edebiliyorsanız adeta UFO gören masum köylüler gibi bakıyoruz. İnanılmaz yükseliyor. İnanılmaz yükseliyor yine. Ardından aynı hızda manevralarını gerçekleştirdi ve o güzel şovunu tamamlıyor. Evet, tekrar sahneye inerek şovu tamamlayacak Çato. Evet Çato, böyle gel, böyle gel. Havaalanlarında yaparlar. Güzel. Süpersin, muhteşemsin. İnanılmaz bir hakimiyet, konsantrasyon ve refleks. Sevgili Çato, bir kez daha İtalya yolculuğunda başarılar diliyoruz sana.